Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun Brawl Stars'ta Edgar kasıyordum. Görmüş olduğunuz gibi. Maç yaparken ne oldu? Göstereyim mi size? Savaş günlüğüne girdim. Onur Bilge çıktı aga. Onur Bilge çıktı. Onur Bilge. Bak aynısı, her şey aynı. Hatta şeye bak. Görüyor musun? Aga be. Bir daha attım, görürse var ya ben adam değilim. Görürse ve arkadaş olursak adam değilim. Modemi Onur çıktı. Bu imparator mu? Yok değildir ya. Bu ne? Bu şey mi? Oğlum. Sen ne anlatıyorsun? Onur Bilge çıktı bakın. Onur Bilge. İsmini bilmiyorum. Devam edelim de şansa bak abi. Şansa bak. Onur Bilge çıktı. 887 kupaydım. Onur Bilge çok pis bekletti.
I could do this if I...
Arkadaşlar özür dilerim de kötü laf kullanmamışım. Bu kadar da olmaz ya. 70.000 kupalık insanı ben nasıl yeneceğim acaba? 70.000 kupalık ustalarda, masterlarda nasıl yeneyim aga? Onur Bilge. 2 saat nasıl sığdırdım acaba arkadaşlar? Eminim kabul eder mi? Gol be!
Hello, Brawl Stars.
Arkadaşlar biz tekrar vermeyeceğiz.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar bu videoyu yeşil ekran kullanmayın. Ama gösterin arkadaşlarınıza. Onur Bilge çıkmış. Onur Bilge. Bak adamın 5. Vallahi adam gerçek Onur. Onur. Sıralamaya girmiş mi? Bakacağım. Yerel TR. 70.000 kupa, 70.000 kupa, 70.000 kupa yok mu? Aga be. Aa.
A most elegant conclusion.
Aa, bu da usta lan. Usta. Aa, bu usta. Bakalım biraz arkadaşlar. Sen ne anlatıyorsun? Hayra hala oynuyor. Annem neredeyiz? O yüzden. Hadi kupa kasmaya devam. Usta çıkıyormuş bir de. Yok, hayra çıkıyormuş.
This is so lame.
Time for a
I could do this if I wanted to.
Mustafa tam İkizim.
Time for a game.
Sen seçti. Yani adam da zaten bir şey yapamaz.
Yuh. Vallahi adamsın Charlie sen. Sen adamsın. Hayır. Nasıl attılar lan?
I could do this if I wanted to.
Bir kere Edgar kastım dedim. Onur Bilge çıktı. Nasıl? Nasıl? Bize hayra çıksın. Oyunda usta çıksın. Usta çıksın.
Time to I could do this if I wanted to.
Brawl Stars galiba benim Türk olduğumu biliyor. Adam modemi söktü.
I could do this if I wanted to.
İkinci yer kullanmış bile.
I could do this if I wanted to. Get away from me! This is so lame.
Artı 8. 900 kupa. 900 kupa. 900 kupa.
This is so lame.
Son 100 kupa kaldı. Son 100. Son 100 kupa. Arkadaşlar ben kendimi tutamıyorum. İkide bir Onur Bilge'ye bakmak istiyorum. Abim sen niye korkuyorsun? En azından. En az kupası bile 18 kalenin. Yuh. En çok kupası var. Abi senin en çok kupan nasıl Kenji? Kenji. Oh my god.
Hadi. Son 40 kupa kaldı. Son 40 40 yok, son 100 kupa. Bizim olmamıza son 100 kupa 40 kademe olmamıza son 40 kupa.
I could do this if I wanted to.
Bizim takıma şey de gelmiş. Hadi onlara ister ama bize onu yok. Yani onlara Onur Bilge geliyor, bize bir şey gelmiyor.
I could do this if I wanted to.
Zorlamayı nasıl bir şey? Acaba hayranlık listesi mi?
Do this if I wanted to.
Ya hayır ya, hayır ya, olmaz. 900 893 kupaya indim.
This is so lame.
Nasıl bir şey bu ya? Aga Edgar'a kupa kasacağız. Bir Edgar'a kupa kasacağız. Bakın.
I could do this if I wanted to.
893 kupa kasmış.
So awesome.
Adamın Edgar kaç kupa ya? 2000 ne? Yuh. Var ya. Uy, efsanevi.
This is so lame.
Ne?
This is so lame.
Neden?
I could do this if I wanted to.
Adamın 1 milyon takipçisi var. Brawl Stars oynuyor, 100 tane. 100 tane. Adam ne güzel gelir.
This is so lame.
Yarına bakalım. Yarın eksi yarına
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar bir durun. Sessiz olur. Sessiz olur musunuz lütfen? O sırada Spike'a kupa kasalım. Hadi.
Tamam arkadaşlar. Spike'a kupa kasıyoruz. Lan! %100 bot. Bot. Bot, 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 bot. Sen ne anlatıyorsun be abla? Biz bot doğru. Çok doğru bir şey. Arkadaşlar birazdan da abone olun, like atın. Ama bugün çekeceğim ben abone. İstemiyorum. Oyun için ben her şeyi yapacağım. Sizin için. Ama abartı yok. Çok iyi oldu. Çok. Şak. İstanbul'da çünkü hesabım gitti. O yüzden hesabım çok çok iyi, çok iyi. Ve ver şarkıyı. Şaka. Arkadaşlar kalemi yapmam uzun sürer. O yüzden görüşürüz.